Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. dokuz Mart Cumartesi Adana At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Adana'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Arkadaşlar, saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Şartlı üç, dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar, güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız dört numara Queen Isabelle'yi Mehmet Akyavuz'la alt banko olarak değerlendirebilir. dört numara Queen Isabelle Mehmet Akyavuz'la alternatif bankomdur. dört numara Queen Isabelle Mehmet Akyavuz'la alternatif bankomuzdur. Güvenli arkadaşlarımızla üç tane rakip önereceğim. Bir çizgi çekelim. Önceliği beş numara Alata. Mehmet Salih Çelik'le takip atımdır. dörtte takip atımdır. beşte takip atımdır. Daha sonra altı numara Hanife Sultan Eray Çizik'le ve son olarak da sekiz numara Girl of Speed diyeceğim Mehmet Nuri Sunkar'la. dört alternatif bakımımızdır. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği beş numara Alata, daha sonra altı numara Hanife Sultan ve sonra da sekiz numara Girl of Speed dedik.
Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Satış bir, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar birinci altılayan üzerinde üç numara Palasalli Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. üç numara Palasalli Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. Şayet ki ben buraya Müslüm Palasalli banko önermesem arkadaşlar, emin olasınız en azından sekiz safkan yazacaktım. bir numara oğlum bire yazacaktım. sekiz numara Bersun Ateş'ini yazacaktım. beş numara yazacaktım. altı numara Tok Ateş'i yazacaktım İshak Yavuz'la. Bu safkan doğuda geldi. Uşak Kafkaslı'yı yazacaktım. Yani on iki numara var. Son parıltı var. Yani yazacaktık arkadaşlar. Ondan dolayı riski burada aldım. üç numara Palasali Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar bir numara Enderhat İsmail Yıldırım'la alternatif bankomdur. Bir numara Enderhat İsmail Yıldırım'la alternatif bankomuzdur. Şayet ki ikinci koşudaki üç numara Palasalı'ya güvenmeyen arkadaşlarımız burada bir numara Enderhat'ı bank olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği üç numara Beşir Ağa Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Daha sonra sekiz numara Tepebağ Müslüm Çelik'le, yedi numara Natural Tay Furkan Çetin'le, on numara Ada Kız Mert Gökalp Arslan'la onla iki Erkül Koşar, on bir numara Cavidan Tay Mehmet Kıyak'la, son olarak da altı numara Karakeş Memo diyeceğim Nizamettin Demir'le. Bir alternatif bakımızdır. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çektik. üç, sekiz, yedi, on, on bir ve altıyı değerlendirebilir. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çi. Arkadaşlar burada ilk atım dört numara Tay Fark. Düşman Çizik'le yetmiş dört günlük arası var. Takip atımdır. Daha sonra üç numara Canutay Mehmet Akyavuz'la. iki numara Babaracı Ayhan Kurşun'la.
bir numara Yavuz Salim Furkan Çetin'le, on bir numara Koca Umar Mert Ali Solmaz'la. Arkadaşlar dört, üç, iki, bir, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza iki safkandan önereceğim. altı numara Lady Elizabeth Mehmet Salih Çelik'le ve beş numara Kingeren'i Müslüm Çelik'le değerlendirebilirsiniz. dört, üç, iki, bir, on bir bu beş safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı ve beşi değerlendirebilir. Arkadaşlar bir de bu kurtelen tayı var. Ya emin olasınız yani şablon şişmesin diye şey yapmadım. Ya büyük oynayan arkadaşlarımız, iki bankoyla oynayan arkadaşlarımız bu dokuz numara Adamant Warrior'u da Mehmet Nuri Sunkar'la değerlendirsin. Yani büyük oynayan arkadaşlarımız çizgi altına onu da dahil edelim arkadaşlar. Çizgi altına. Saat dörtte beşinci koşu. Birinci altılayan beşinci ayağıdır. Şartlı dört. dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım altı numara Mesmerizi de Müslüm Çelik'le. yüz otuz günlük arası var. Takip atımdır. altı numara Mesmerizet. Daha sonra beş numara Best of Canan Mehmet Salih Çelik'le. üç numara Gel Oğlum İsa Akyavuz'la. iki numara Black Lion Mehmet Nuri Sunkal'la. Arkadaşlar bu dört safkan altı, beş, iki, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi numara Tempestiye Mia Mert Ali Solmaz'la, sekiz numara Baba Şahin Eşman Çizik'le ve on iki numara Golden Jet'i Nizamettin Demir'le değerlendirebilirsiniz. altı, beş, iki, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi, sekiz ve on ikiyi değerlendirebilir.
Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altıgen son ayağıdır. Kısa vadede üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Monkör Müslüm Çelik'le alternatif bankomdur. üç numara Monkör Müslüm Çelik'le alternatif bankomdur. Güvenli arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. bir numara Katnes Mert Ali Solmaz'la ve iki numara Hetşpi Ayhan Kurşun'la değerlendirebilirsiniz. üç alternatif bankomdur. Rakip iki bir. Saat beşte yedinci koşu. Şartlı dört. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar buraya yatın iki numara, pardon özür dilerim. üç numara Baba Cavit Müslüm Çelik'le. Daha sonra iki numara Kılıç Yubu diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. üç iki. İnşallah iki safkanla burayı geçeriz. üç ikidir arkadaşlar. Saat beş buçukta sekizinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım üç numara Çetinay Müslüm Çelik'le. Daha sonra on numara Lulu Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Mehmet Kıya'yı indirmişler. Fatih Sultan Mehmet Sansar'ı bindirmişler Lulu'ya. dört gün arayla geliyor. üç on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. üç on. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Bir dört saklandan önereceğim. bir numara Ben Kuruş Mert Ali Sulmaz'la. beş numara Kaya Fırtınası Mehmet Kayak'la. Lulu'da inmiş. Kaya Fırtınası'na binmiş. Daha sonra dokuz numara Besim Mehmet Akyavuz'la. Ve son olarak da yedi numara Parlak Demir diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. Bunda beş aylık arası var, takip atımdır. Ondan dolayı öneriyorum arkadaşlar. üç on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir, beş, dokuz ve yediyi değerlendirebilir. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altıgen son ayağıdır. Handikap on dört. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar ikinci altıgen üzerinde riski burada aldım. üç numara Li Patron diyeceğim. Takip atımdır. Şayet ki Li Patron'u da burada size bank olarak önermezsek emir orası çok at önereceğim arkadaşlar. üç numara Li Patron Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez.
üç numara Li Patron bankomuzdur. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu anda saat biri çeyrek geçi. Yorgunum arkadaşlar. Hepinize iyi geceler. Allah rahatlık versin.